Kastamonu Azdavay yeri.
Ebrar gel.
Evet.
Benim ayağımı bastılar be.
Eren git iyisin.
Anne tamam, bir daha yapmayacağım.
Kastamonu Azdavar'a geldik. Kanyonu yerine. Gidiyoruz. Mükemmel bir yer. Böyle bir yolumuz var. Bunlar ablalarım oluyor. Arkadan bir ablam daha geliyor. O da hemen bir yavaş geliyor. Bunlar benim yeğenlerim oluyor. Öndeki de ablam oluyor. Benim videomu çeken Enişte Bey. Selim Yıldırım.
Selam arkadaşlar.
O benim yeğenim. Kameraya sallar mısın? Ebrar kameraya salla. Senin kameraya salla.
Merhaba.
Senin kameraya salla.
Öptüm.
Bak, bak kameraya salla.
Anne.
Evet, senin hayır. Terliklerini ters giymiş.
Evet, çok güzel bir bir bakın.
<laughs> Terlikleri ters.
Harika bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Senin teyze.
Beni kucağına alacaklar.
Selin'in terlikleri ters.
Ne?
Senin terliğin tersmiş kızım, ben de görmemiştim.
Ah! Ah! Oldu.
Kanyona 300 metre. 300 metre yol yürümemiz lazım.
Seni sen bana alabilir misin?
300 metre çok fazla bir yol.
Ha?
Yapmayın.
Bakar mısınız?
Ya yapma. İşeceksin sonra. Şenesay Yağız Ali teşekkür etmiş sana bak.
Bunu ağaçlar ağaçlar.
Oh my god. Oh my god. My like gel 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 gel.
Ne oldu?
Çok güzel ya. Mükemmel bir şey.
Ne zaman doğum günüymüş ki?
Şenesay. Niye geldin o zaman?
Arkadaşımın doğum günü. Okul arkadaşı. Ne zaman doğum günü değil mi? Bugün.
Evet, yazık.
Sen de kutlamışsın. Evde mi kutladın? Şey, Taşköprü'de kutladım. Burada. Taşköprü.
Sen gel.
Ben çok heyecanlıyım. Ay ay ay. Ay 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 Allah kalayım bugün. Gılık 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 gılık. Ay deprem olmuş herhalde taşlar döküldüğüne göre.
Böceği göster. Böyle yap.
Burada da deprem olmuştur.
Anlat Murat.
Hiç gelmedim buraya, biliyor musun?
Vallahi daha önemli yere gelmedik. Gidiyoruz bakalım.
Kameraya dön.
Yüce baba.
Geri geri git.
Burası Kastamonu işte bakın.
Ah, Çatak kanyonu. Çatak kanyonu etrafı.
Yaklaşma mesafesi 500 metre.
Yaklaşma.
Buna mı gidilir?
Oradan değil ya. Ha buradan buradan.
Ram teras diyor. Ram teras diyor.
Ha tamam. Burası. Hadi.
Dur bekle beni.
Evet.
Durun sizi çekeyim burada.
Mükemmel bir yer.
Bekleyin çekeyim sizi.
Dur abiler geçsin. Bekle sen aşağı gel buraya sen izin ver.
Ne yapıyorsun kanka? Senin bak sana böyle çıkabiliyorum.
Bak gel çekeyim seni.
Evlat.
İşte
Geç sen.
Gel böyle.
bakın şurası damlalar.
Ebrar bakın bana.
Böyle.
Mükemmel bir yer işte.
İleri gidin olmadı.
Sonra
Arada bir dön ya Murat.
Gel.
Anlat, arada bir dön.
Bir dakika ya.
işte böyle görüyorsunuz.
Bak bana Selim bak.
Şu anda yavaş yavaş gidiyoruz. Gerçekten mükemmel bir yer.
Yağmur tut, videoya çekeceğim.
Şurada falan var. İşte hala devam ediyoruz. Şu anda gidiyoruz. İşte ormanlı ormanlığı görüyoruz. Burası gerçekten herkese tavsiye edeceğim bir yer. Kastamonu Azdavay ilçesi Kanyon yerindeyiz. Tenis alanları.
Sen
Mükemmel bir şey. Bir yer.
artık senin eser benim. Senin eserler kimsedir diyorlar arkadaşlar. Bizim bazı kişilerimiz ormanlara sakın. Yani ormanlar doğal. Yani ormanların içinde ayılar falan var arkadaşlar. Şimdi de biz köprüden geçiyoruz. Bayağı uzun arkadaşlar. Evet, senin
Mükemmel bir yer işte. Harika bir yer ya.
gelene kadar yarım saat sürdü arkadaşlar.
Hiç o size.
Yani yarım saat sonra gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben gidiyoruz. Ama arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gidiyoruz işte.
Bu arada ormanlarda ayı çıkabilir. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Evet, ne oldu acaba?
Evet.
Neden durdurdunuz beni? Biz gidelim köyümüze. Hemen bakalım ne çıkacak karşımıza, değil mi kuzenim? Evet, ne çıkacak acaba karşı?
O zaman ben de
Çıkarım. Güzel. Böyle orman. Ama arkadaşlar çok güzel bir orman.
ne çıkacak?
Evet, görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle orman çok korkunç gibi geliyor. Evet ama aslında korkunç değil. Evet, bakın neyle karşılaşacağız, değil mi? Evet arkadaşlar, burada deli biz buradan düşmeyiz.
Burada.
Evet, bakın.
Evet.
Bakın bir de.
Evet.
Bakın, görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Devam ediyoruz.
Buradan bile düşmeyiz. Evet bakın arkadaşlar.
Ya bu tam
Bak buradan düşmeyiz değil mi? Bak böyle de yapsak düşmeyiz sonuçta. Evet. Şimdi neyle karşılaşacağız? Yeter. Yani düşmek gibi bir şey yok. Zaten
Hani valla çekme. Bir tane çekeyim ya.
Tam çekersin Döner.
Bir tane. Kalpler kalpler kalpler. Anne çıkar. Gel.
Çocuklar niye gidiyorlar?
Evet, şu anda burada çok güzel bir var. Evet, daha doğrusu köyümüz var. Oo, manzaraya bak. Çok güzel manzara.
Hani bizden para almadılar.
İşte dağları görüyorsunuz. Burası Kastamonu Azdavay.
Evet.
Oo.
Evet, şu anda gidiyoruz.
Arkadaşlar başka
Mükemmel bir yere geldik, evet.
ilerliyoruz.
Bu nasıl bir manzara?
Az sonra size harika bir tane manzara göstereceğim.
İlerliyoruz. Ya anne bir parka gidelim orada. Bu
Burası Küre Dağları mı?
Evet. Sular görüyorsunuz.
Küre Dağları. Burası Küre
İleride.
Bak burada park da var, evet.
Dağları Milli Parkı ise orası Kül Dağları.
Çocuklar için park da var.
Parka gidelim.
Ha devam et, korkulacak bir şey yok, korkmayın.
Bunlar kiraz ağacı olabilir.
Oha yüksekte. Aa buraya çizgi falan var.
Ne?
Oha!
I'm sorry.
VC varmış.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Tamam.
Oo.
Cama mı çıkacağız acaba?
Oh my god. Anne gel şuraya.
Ama çıkacağız olabilir mi? Ama
Bekleyin diyor.
Sen tamam burada bitir bence, çocuklarla ilgilen.
burada başlıklar var.
Evet.
Sen tut, beni çek. Tamam mı? Ya
Ebru amca
Tamam tamam, çektim çektim.
oğlum kamerayı kapatma ya.
ama ben parka
Selin bekle, bekle.
nereden?
Bekle.
Hoş bulduk.
Kart geçiyor muymuş?
Parka gidelim.
Kaç kişiyiz? 2 çocuk var.
3 3 öğrenci. 3 öğrenci de.
7.
3 öğrenci.
7, 8.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
12.
12.
Parka gidelim.
Evet.
Ah!
Ya anne şuna aşağı iniyor bir şey söyle.
Minicik delik bak.
Oğlum şurada da.
Birazcık parka gidelim. Gezip geliyoruz, gezip geliyoruz.
Selin.
Selim buraya gel.
Parka gideceğiz.
Hayır, buraya gelin, sonra indireceğiz sizi.
Tamam.
Evet gelin.
Alayım mı?
Teşekkür ederim.
Oh my god.
Cama mı çıkacağız? Aa böyle ama lazım.
Anne oraya gir anne.
Cam teras. Ver bana.
Burası çok güzel.
Selin oraya gitmeyin. Uçurum orası.
Selin bekle.
Hayır, bakacağız sadece. Evet. Bakacağız.
Galoşla gidelim.
Huhu. Ha galoş.
Galoş takın.
Galoş tak, galoş tak.
Sen sen.
Galoş. Gel. Onlar yiyemez ya.
Burası şey. Yeşil, yeşil ışık, kırmızı. Squid Game oyunu.
Her girmek.
Hayır gitme. Gitme. Biz siz gitme.
Dur bir dakika, bir şey diyorlar. Bak kırmızı bir şey alıyorlar.
Acayip. Evet, burası Kastamonu Azdavay taraf. Görüyorsun yüksek dağları.
Ya tırmanma Selin.
İnanamıyorum.
Evet, burası görüyorsunuz.
Şimdi kamerayı tut gel.
Başka yer mi bulamadınız?
Kamerayı tut ama şey elleme. Sabit bak, kamerayı elleme oğlum, şöyle tutamıyor musun?
Çıkart, yere basabilirsin zaten, çorapların çok temiz değil.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Evet. Senin görüyor musun?
Abla bak, oradan da bakabilirsin abla.
Senin çok büyük.
Bakıyor ama nereye çekiyor?
Uçurum var orada.
Çok korkunç ya. Bence gelmeyin. Çok korkunç. Çok korkunç.
Korkma, geç geç, bir şey olmaz. O zaman gelme.
Baba birlikte gidelim.
Selin tutun, o da gitmek istiyormuş.
Vallahi mı?
Evet ama gidemiyor.
O zaman beni çek oradan.
Tamam, ben seni çekerim.
Gel.
Bak senin nasıl beni tutma.
Tamam gel.
Senin nasıl o korkuyormuş.
Tut. Beni çek, tamam mı? Bizi çek.
Gidecek misin sen?
Tut elinden.
Baba niye?
Gel, geleceğim mi? Gel.
Zeynep sen de.
Gel öbür tarafa.
Ben saçı elini
Ama ben
Ama bir şey olmaz.
Gel.
Sağlam. Sağlam. Sağlam, korkma. Hiçbir şey olmaz.
Anne sen de gelsene. Gel.
İkimiz taşır mı kız?
Saçma olur. Taşı tabii ki. Gel şuraya anne. Ben belki giderim zaten.
Bence önce bunlar gelsin sonra gidin.
Anne tamam, sen arkandan geliyorum, tamam mı? Korkuyorum anne.
Gelemiyorum. Anne ben nöbet çekilebilmiş insan. Selim teyze geliyor musun?
Yok, ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama gel ben. Sen git. Anne ben
Al sen canım çocuk kucağına bunu boş ver.
İşte böyle yerlerde korkuyorum. Çok korkunç. Çok korkunç.
Tamam, siz burada oynayın.
Al.
Gel gidelim.
Çok korkunç, ben gidemem.
He?
Enişten bir şey olmaz.
Gel gel.
Kapatıyorum videoyu.
Bir adım atarım geri dönerim.
Kapatıyorum.
Yine gideceğim.